Yine yangınlar yine ben. Yine kalsam bul bir neden. Yine sarsam kollarına başkasını dileme Yüzünü yüzünü görebilir miyiz? E Merhaba. bir düşün bir sen bir de ben. Yarına kalma yanıma kal. Ben öderim bir bedel. Alkış! Alkış! Selim ana diye bir kişi var orada. O da alkışladı da artık nasıl alkışladı sen? Koran şey alın al. Evet. <laughs> İçinden. Nereden bildin? Zıbaplı. <laughs> <laughs> size mi geldi önce? Zıbaplı. <laughs> <laughs> evet. Biliyorsun ilk bize gelir. <laughs> Kafayı yediğimizin kaçıncı günündeyiz? Sekiz mi oldu kaç? Sekiz falan herhalde. Abi ne haber nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun? Abi iyi gidiyor ya. Yani bilmiyorum ya. Kafayı yedik ya. Hani... ben seni tebrik etmek istiyorum bu arada. Yani YouTube'da yaptığın işlerden dolayı, giriş e, girişatından dolayı gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Hani sürekli sürekli seninle makara yapılmak zorundaymış gibi hissediyor ya insanlar. E, tavrından dolayı, genel duruşundan dolayı. Ben ciddi bir şekilde seni tebrik etmek istiyorum. Allah razı olsun buram ya. Evet, daha, daha önce de istiyorum. Zaten. İlk günden senin saat düşüncelerini de biliyorum. Eyvallah. birbirimizi de biliyoruz. Yani ben oldum e, ama ya. Bir de böyle çok şey var. Size karşı böyle bir rağbet var. Yanlış anlama benim tavrımdan ve duruşumdan dolayı sana karşı çok yanlış anlaşılmak istemiyorum ama gerçekten Yok, seni ha, hakikaten tavslar. seviyorum. Ee, bir şey, o ya O zaman dilek dur sana bir sürprizim var. Evet. Sürpriz gelsene. Oğlum neredesin? Kim o? Mesut mu? Hayır. Hayvan gibi bir cover geliyor. Zbop. Kim o? <laughs> Azıcık bekle. Başlıyoruz bu Ne de? Leyla Leyla Kim o? Leyla Leyla, Leyla, Leyla. <laughs> o ne demek ama ne ya? ya? Yusuf biz bak ben sana çok açık ve Biz yarra yedik ya. <laughs> Vallahi bildi. Bak ve ağır bir Biz de çok iyi değiliz ama ama şunu söylemek istiyorum. Şımarıklığın alemi yok. Dışarıda bak seni bak, bozmak değil niyetim ama dışarıda bir sürü insan var. Evi barkı olmayan. Dışarıda e, bir sürü insan var e, şu an yaşıyor olduğumuz hayata sahip olmak isteyen. Aynen. O yüzden yemin ediyorum bak 2-3 gün sıkıldım bunu çok dile getirdim sonra saldım. Sıkılıyorsak da sıkılıyoruz kendimize sıkılıyoruz anladın mı? Hiç hiç gereği yok bak ne güzel e, takılıyoruz hoş sohbet muhabbet anladın mı abi? Yani gerçekten e, güzel yani anladın mı? Biraz biraz belki içimize kapanmak için kendimizi sorgulamak için de bir vakte sahip olduk ya aynen öyle yani bu bize biraz böyle kendi iç sesimizi dinlemek için fırsatı <laughs> oldu. Hani evde kalıyoruz falan dediğin nokta da doğru yani. Evet. Ee, e, en azından evde kalıp kafayı yemek bir nebze diğer dediğin şeylere göre daha iyi. Allah evet. bu şart kalanlara da sabır versin. Amin. Abi hakikaten bak bu kurtulalım. Çünkü herkes bak çünkü hani makara şunu fark ettim. Makarayla karışık bunu böyle evdeyiz çok sıkılıyoruz falan muhabbetine getirdiğin zaman gerçekten ister istemez e, insanları kendi için insanları kendi içinde bir kaosa sürüklüyoruz. Doğru. Yapacak bir şeyleri yokmuş gibi düşündürtmeye başlıyoruz. Yani evde al bak al bak adam PlayStation oynuyor orada oturmuş boş boş. Aldın mı? Ya da ne bileyim. Ben dün elimin üstünde durdum mesela. Duvara yaslandım. Elimin üstünde, tek elimin üstünde durdum falan. <laughs> vücut, vücut, ağırlığı, vücut ağırlığı çalışıyorum falan. Aldın mı? Böyle bir ara break dansa merak saldım. Allah kısmet ederse devam edeceğim. Şimdi birkaç anı hareket var. Onları çalıştır çalıştırdım. Bir şey diyeceğim. Ya. Az önce şunu mu dedin? Break dansa merak saldım. Allah nasip ederse devam edeceğim. <gülüyor> <gülüyor> hayır çünkü. Hayır bir şey diyeceğim. Gerçekten Allah nasip ederse. Hani çıkamaya da biliriz bu durumun içerisinden. Allah korusun bence, ya. Ben bence, bence işler, ya. Bence işler hafife alınmayacak kadar ciddi. Anladın mı? Çünkü... Doğru. Ama işte yani, güzel dileklerle atlatacağız ya. E güzel o zaman dert yanmayacaksın. Ali bit Ali bit miyim? Bir şey diyeceğim. Şu bir tane bir şey söylüyorsun. O ne? Ekranı göstererek. <laughs> Yok bir şey diyorsun. Ne diyorsun ya? Tam dediğin Ulan şeydir. He? Be. Ulan Beys. He ne o? Ulan o. Her şeyin sonuna S şey ekliyoruz. Ulan be. Ha, ulan Usuz. be. Anladım. Anladım. Bunu öğrenmek biraz beni üzdü açıkçası. Çünkü onun daha farklı bir anlamı olduğuna inandırmıştım kendimi. Basit misiniz? Basit. Allah nasip ederse her şeyi öğreneceğiz. Zbor. Allah nasip ederse fakat. Lakin. En başta. Ali biçim inançsız mısınız? Neden bu kadar tutuldunuz benim Allah'ın nasip edecek olmasına? Bizim e, videolarımızı izliyorsanız e, ne kadar inançsız, inançsız olduğumuzu gör. görebilirsiniz. <laughs> Aynen öyle. <laughs> bu arada bir şey diyeceğim. E, nacizane ya da söylemeyeyim ya ben onu sonra. Söyleyeyim. Söyle söyle. <laughs> hayır hayır söylemem ki. <laughs> yapmam. Söylesin. Hiç söylemem ki yapmam. <laughs> Peki biz şimdi takriben ne zaman bir araya geliyoruz? Üç buçuk ay sonra mı? Ya Ali. Aa, evden çıkamazsak hakikaten öyle. Ya. Bir şey diyeceğim. Ee, her zaman bir araya gelebiliriz. Evim açık ama siz gelmek ister misiniz? Abi biz gelmek isteriz. Bizde var şey yani hani biz de korunarak gelebiliyoruz ya. Korona korona gelin ama bir şey diyeceğim. Hakikaten evde toplanıyor musunuz? Koronada, koronada gel. gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. <gülüyor> gel. <gülüyor> Siz evde toplanmak bu arada? Evde toplanmak değil de e, evde toplanmak değil de arkadaş grubu yani bu eve eve daha önce de gelip çıkan arkadaş grubu. Çok da bir yere ayrılmayan, çok dışarıyla teması olmayan biz bize. Yani Hali hazırda 8 gündür evdeysen evet gelebilirsin abi. Yani şey diyorsun benden korona çıkmaz. Ben, ya, bilmiyorum ya bir öksürük var ama. Şey, abi, sigara adamdır. Pasta oturup, evde, oturup evde paket paket sigara içiyoruz. Yani yanlış örnek olmak istemem. Abi herkes <laughs> abi öksürük var. Mesela bende de geçen tonsilit olmuş. Ama bu kuru adım. değil benim öksürüğüm bu arada onu söyleyeyim. Kuru değil yani. Islak mı? Islak. Geliyor yani. yani. <laughs> Ulan bir! Abi o zaman ya bilmiyorum ya ya ne <laughs> naza çektin yani abi geliyorsan gel kurban yani nerede oturuyorsun sen? Şu an nasıl söyleyeyim? <laughs> Gayet, daha genel bir bölge adı vereceksin <laughs> <laughs> İstanbul, <gülüyor> <gülüyor> Türkiye. <laughs> ya, onu organize ederiz de abi ya yeter ki yarın sokağa çıkma yasağı falan filan bu tarz şeyler olmasın. Abi ya. öyle şeyler varmış bu arada. Ee, bir Öyle bir şeyler olabilir yani. Bir de düşünsene sen bana geliyorsun o sırada sokağa çıkma yasağı. O zaman boku yedik işte. Böyle kaça kaça eve gitmeye çalışıyorsun falan. Öyle bir durum olsa ne olur? Ama gerçi bir gün öncesinden söylüyorlar ya. 65 yaş e üstüne de bir gece öncesinden söylediler ya. Hmm, evet. Yani Ama biz komik şeyler Hayal kur, hayali kurmak istedim. Diyelim sen değilsin, sokağa çıkma yasağı geldi o gece. Hop senden atlıyoruz baba, tekrar evlerimize dağılıyoruz. Anladım. O zaman Gerçi... beklerim abi. Abi vallahi süper olur. Üretkenlik, <laughs> yeni şarkılar, spor. Evet dinletelim. var, var mı? Evet. Sen ben benim, var. Ee, Çok sürpriz dü... bir isimle, alakasız sürpriz bir isimle. İki gün önce çıkardım dünyanın en saçma şarkısı var. Onu dinledin mi? Ben mi çıkarttım? Ya sorma ya sıkıntıdan. Dinledin mi? Valla. Dinlemiş. Aşırı. Sado dinlemiş. Nasıl Sado? Güzel abi. Ben Hakikaten sevdim mi abi? Hakikaten sevdim mi diyor. Valla tatlı. Valla. Dinleyeceğim abi. Valla dinlemedim ben. Yalan olmaz. Aa işte. Sokağa çıkamıyorum. Gacıya yazamıyorum. Evde deliriyorum. Ben arıyorum, açmıyor, açmıyor, delireceğim, açmıyor, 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 Ya tabii ki bir Leyla değil. Ya başlatma Leyla'sına ya. Değil ama işte şey. değil. Müzik, müzik bak böyle bir şey. Naçizane kardeşin birkaç yıl, bir, bir, bir buçuk yıl falan kadar oldu, tecrübe etti bazı şeyleri. Müzik gerçekten insanın nasıl içinden geldiği gibi aktarıldığı hali bence. Yemin ediyorum bak sana öyle gelmiş. Sen senin kulağın öyle duymuş ve onun bir müzik olmadığını söyleyemez ya da bir şarkı olmadığını iddia edemezsin. Çünkü sen onu hissettin, anladın mı? Çünkü sana öyle geldi kulağına. Yani. Bunun takribi ben bir 20 gün daha evde kalırsam iki tane albüm çıkartabiliyorum. Şaka yapıyorsun. Evet. E o zaman gel iki hafta bizde kal. Hadi buyur. <laughs> ne olur ki? Ulan biz. Yusuf <laughs> bunun için yazacağım sana. Gerekli tamam. ilaçlarımı alayım. Ama sen 30'dan sonra iyi yani deliye vurdun kendini. Iyice. Bana bana sokağa çıkma yasağı yok. Yani hani yasalar gereği ben yok. Ben 46'lıksın artık. Bence bir şey yap. Benim beyin gitti ya. Ama Abi gelirsen be. bu arada gelirsen gerçekten beklerim. Basitir gelirken kol al falan diye sandım ha. Gel. Gel. <laughs> gel, Konuştuğumuz gel. gibi. Gel gel. Bilmiyorum, unutmadım unutmadım. Konuştuğumuz gibi. <laughs> Konuştuğumuz gibi. <laughs> <laughs> Dikkat et kendine. Bana yaz abi ben şey yapacağım şimdi. Yayınlar ve mutlu günler diliyorum. En kısa zamanda... Şu... Sen bana merhaba yaz ben sana konumu <laughs> <laughs> Şu kötü günleri atlatalım. bunlarda da tadı tamam. biber olsun. Herkese selam sevgiler. <laughs> Sağ ol abi. Allah'a emanet ol Kendine iyi bak. Aşk. <laughs> 33 yaşında muhteşem bir enerji ya. Gerçekten. Kapalı Çarşı koronavirüs önlemleri kapsamında kapatıldı. Son dakika. Kapalı Çarşı'ya giden